Sevgili İstanbullular, değerli müzisyenler, İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak salgın döneminde zor günler geçiren müzisyenlerimiz için bir destek projesi ve kampanyası başlatıyoruz. Amacımız bir müddet daha sanatlarını icra edemeyecek durumdaki sanatçılarımıza elimizden geldiğince yardım etmek. Ama bu kampanyayı müzisyenlerimizin kendi sanatlarını icra edecekleri bir projeye dönüştürerek yapıyoruz. İstiyoruz ki hem sanatçılarımız kendi mesleklerini icra etsinler hem de İstanbul'da iyimser ve olumlu bir hava estirsinler. İstanbul uğruna şarkılar bestelenen, türküler yakılan bir şehir. İstanbullular da müziği sever ve müzisyenlere hak ettikleri ilgiyi gösterirler. Her ne kadar bir süredir malum virüs yüzünden sahneler sessiz olsa da şimdi bu sessizliğe son verme ve şehri notalarla şenlendirme vaktidir. Bu projeyle bir yandan müzisyenlere destek olacağız, bir yandan da şehrin farklı noktalarını canlı bir müzik sahnesine dönüştüreceğiz. Tabii ki tüm sağlık önlemlerini etkinlik öncesinde ve sırasında belediyemiz olarak biz alacağız. İstanbullular pandemiye rağmen iç huzuruyla, güvenle, ücretsiz bir nevi konser keyfi yaşayacak. Hem de sanatçılarımız emeklerinin karşılığı olarak hak ettikleri desteği alacaklar. Bu nedenle destek ihtiyacı hisseden müzisyenlerimizi davet ediyorum. Sitemize girin ve başvurunuzu mutlaka yapın. Güzel İstanbul'umuzda umudu hep birlikte yeniden yeşertelim.